Havalandırma. Güzel bakışlar.
Küçücüğüm her şeyim.
Kapısız oda. Ve tinerciler. Dur. Tinerciler ne alaka? Kapa çeneni ve videoya devam et. 2 Mart 2015'te çıkan FNAF 3, cillop gibi mekandan terk edilmiş bir mekan olan oyunun içinde daha farklı bir kombinasyonla bizleri şaşırtıyordu. Bu sefer bir tane karakterimiz olan Springtrap, daha doğrusu Spagetti, balon çocuğun sesiyle bizden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ne kadar zor olabilir ki? Demeyin. İlerleyen gecelerde çarpılmış Ferdi, çarpılmış Chucky, çarpılmış Tilki, çarpılmış Kukla, çarpılmış Pembe Mengene. Bunlar karşımıza çıkarak bize panik yapmamızı sağlıyorlar. İşin tuhaf kısmı bilinmeyen dokunmatik Samsung çakması olan tabletten kendimizi sakinleştirebiliyoruz. Bir dakika. Bu tabletle bozulan çocuk sesini tamir edebiliriz. Karıncalı kamerayı da düzeltebiliriz. Ulan bu tabletle nasıl kendimizi sakinleştirebiliyoruz? Korkunca YouTube'dan My Little Pony falan mı açıyoruz? Oyunda bunlar habire karşınıza çıktığı için sürekli korkudan altınıza sıçabiliyorsunuz. Çarpılmışlarla uğraşırken bizim spagetti ne yapsın? Uzaktan bizi izliyor. Bu arada gençler, ventilation vantilatör demek, yanlış bilgi falan vermeyelim. Hayır, işin sıkıntı kısmı biri seni korkutunca neden vantilatör bozuluyor? Ya da direkt şöyle diyelim. Şimdi sizi biri korkuttu, altınıza sıçtınız. Sen direkt ben der misin? Vantilatörü getir. Çok korktum, vantilatörü getirin. Oğlum git bir bardak su iç. Yanında su bulundur. Verin şuradan bir tane Karacakaya abimize içsin. Zaten bozuk kameradan diye aramaktan ayarım bozuluyor.
Nerede lan bu?
İnsan bir düzgün kamera falan takar. Ben bu acıyı yaşamak mı zorundayım? Bir de spagetti bir şey kameradan saklanıyor. Sanki magazincinin de cumartesi sürprizine göndereceğim görüntüleri. Buradan Scott'a sesleniyorum. Lütfen havalandırmaları robotlar rahat rahat geçsin diye kocaman yapma. Ulan eğlence boruları gibi habire geziyor bu ibiş. Ben kamerada mı bunu takip edeceğim? Yoksa havalandırmada mı oynuyor diye oraya da mı bakacağım? Hadi bu spagetti bizi öldürmeye çalışıyor. E bu çarpılmış cugüller niye bizi korkutuyor? Hepsi de ayrı bir terane. Balon çocuk kamerayla selfie çekiyor. Ferdi eni vici vokke yapa yapa camın önünden geçiyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yer.
Kukla yüzüme bakıp duruyor.
Var mı diyeyim, yok mu diyeyim? Var mı diyeyim, yok mu diyeyim?
Tilki yine klasik olarak üstümüze atlıyor.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan?
Pembe mengene anırıyor.
Ama tabii ki de hepsinin amacı spagettinin işini kolaylaştırmak. Oyunda hepimizin kritik olduğu sahne bakışma sahnesidir. Böyle saat 5 falandır. Kapıdan size bakar, sen ona bakarsın, o da sana bakar. O zaman iki olasılık var. Birincisi
Aşkım sana kahvaltı hazırladım.
ya da
Ulan hep o telefondasın. Kaç kere sana diyeceğim git ders yap diye.
o an telefona bakarsanız.
Ben sana demedim mi lan ders çalış diye?
Umarım ilk olasılık olmaz çünkü amacımız bundan kaçmak. Evet, mantık konuşmamız bitti. Şimdi ne zamanı? Türkiye'de olsaydı. Şimdi Türkiye'de böyle bir mekan varsa bu mekan böyle gözükmez. Böyle gözükür. Peki içeride kimler olur? Videonun başında dediğim gibi tinerciler olur. Yönettiğimiz karakter Türkiye'de olsaydı tinerci olurmuş demek ki. Zaten tinerci kafası yerinde olmadığı için ne kameraya bakar ne de havalandırmaya. Tinerci robotu görse tiner verir, hep birlikte kafayı bulurlardı. Spagetti artık yollarda
1 lira var mı abi?
diye diye gezer, en sonunda bayılır kalır. Sonra bir bakmışın robot vergisi gelir. Bizim robotlar da vergi ödemek için fabrika köşelerinde sürünürdü. Olur mu olur vallahi, bu saatten sonra her şeyi beklemek lazım. Evet kardeşlerim, oyunu oynamak isteyenler için tekrar açıklamada Android ve bilgisayar versiyonunu koyduk. %100 virüsüz sitelerdir. Tabii ki reklam indirmediğiniz sürece. 1000 aboneye geçmemiz gerçekten çok güzel bir olay kardeşlerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve sağlıcakla kalmanızı diliyorum.